Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizler için özel bir araç aldık. Ne aldık? Karşınızda gördüğünüz gibi Audi Q üç. Bugün bunu test sürüşünü yapacağız inşallah. Önce videoya geçmeden önce sizden bir isteğim var. Arkadaşlar videoyu sardırmadan lütfen test sürüş bölümünü güzelce izleyip yorumlarınızı belirtmenizi istiyorum. Neden? Biz de kendimizi ona göre şekillendirelim, daha iyi geliştirelim, daha iyi sizlere videolar çıkartalım diye. Şimdi videoya geçeceğim. Bir de kanalımıza abone olup bizleri beğenmeyi unutmayınız. Bugün gördüğünüz bir beş motora sahip yüz elli beygirlik iki yüz elli Newton torka sahip olan Q üçü görüyorsunuz. Burada da gördüğünüz gibi otuz beş T F S, yani süzün aracı iyice. Birazdan test sürüşüne çıkacağız zaten. Ön panjuruna ne diyorsunuz arkadaşlar? Bir yorumlara yazarsanız sevinirim. Matrix L E D farlarımız bulunuyor. Audi'nin vazgeçilmez L E D sistemi diyebilirim. Ve bir de lastik jant ölçülerimize bakalım. Lastiklerimiz Goodyear'la geliyor. iki yüz otuz beş, elli beş, on sekiz inçlik lastik jant ölçümüz var. Bir bagajına bakalım. Elektrikli bir bagajı bulunuyor. Şöyle. Audi zaten biliyorsunuz kalitesiyle bilinen bir araç. Burada da ses sistemimizin cihazını görüyorsunuz. Burada akülerimiz, takviyelerimiz. Burada bir gözümüz var. Tabi buraya bir yardım kiti koymuşlar. Ve buradan da bagajımızı elektrikli bir şekilde kapatabiliyoruz. Şöyle bir içine doğru geçelim. Oradan sürüşe çıkalım. Buradan kilitleyip buradan da açabiliyorsunuz. Elinizi soktuğunuzda gördüğünüz gibi açıldı. Kapı kuplarımıza baktığımızda Audi kalitesi zaten bir numara. Buralara baktığımızda yumuşak deri kaliteyi hissettiriyor diyebilirim. Şöyle gelelim. Burada elektrikli koltuklarımızı görüyorsunuz. Hafıza bulunmuyor. Sadece elektrikli. Burada deri koltuklarımız, rengi de bayağı güzel duruyor. Yani şöyle bir içine bir bakın arkadaşlar dıştan. Şöyle içine bir oturayım ben. Öncelikle direksiyonumuza başlayalım. Burada güzel şık bir sportif direksiyonumuz bulunuyor. Ama bu burada arkasında F bir kulakçıklarını yok şu an. Olsa iyi olurdu. Bu araç için eksiklik olduğunu söyleyebilirim. Haricinde direksiyonumuzu zaten görüyorsunuz, anlatmaya gerek yok diyelim. Bu kısımda güzel bir radyomuz var. Menfezlerimiz bu şekilde konumlandırılmış. Burada Audi amblemimiz Quattro olsa daha bir ayrı güzel olurmuş diyebilirim. Burada torpido gözümüz. Torpidomuz biraz farklı bir yapıya sahip. Direkt burası düz, farklı bir torpido olmuş diyebilirim. Radyomuza geleceğimiz zaman size göstereceğim bir özellikleri var. Drive Select tuşumuz var burada gördüğünüz gibi. Buradan biz off-road modumuzu ayarlayabiliyoruz. Comfort, Auto, Dynamic, Individual. Yani kendi seçeneklerinizi de ayarlayabilirsiniz. Sürüş mesela tahrih diyor, sportif diyebilirsiniz. Direksiyon sportif. Ondan sonra yani bunları ayarlayıp sürüşünüze çıkabilirsiniz. Veyahut da Comfort modu dinamiğe alabilirsiniz, auto'ya alabilirsiniz. Offroad modumuz var. Bunu şahsen merak ediyorum ama tabii ki offroad yapacak bir alanımız yok maalesef.
Park asistanı şu anda mevcut değil. Burada tuşu bulunuyor ama mevcut olmadığını söylüyor. Tabii ki buradan telefonlarımızı bağlayıp CarPlay, MirrorLink gibi özellikleri kullanabiliyoruz. Onun haricinde bildiğimiz klasik Audi radyolarından diyebilirim. Şöyle kapatalım. Burada koltuk ısıtmalarımızı görüyorsunuz. üç kademe şekilde bulunuyor. Sağlı ve sol taraf olmak üzere iki tane. Burada dijital klimalarımız, burada kablosuz şarj bölmemiz, vites topuzumuzu görüyorsunuz. Değişik bir tasarım olmuş. Yani Audi'de görmeye alışkın olmadığımız vites topuzlarından. Buradaki şanzımanlarımız Park, R, N, D, S ve manuel moda da çekebiliyorsunuz. Elektronik el frenimiz. Burada bardaklıklarımız. Burası şöyle bir çekilen bir şey olsa belki daha şık olabilirdi diye düşünüyorum. Onun haricinde burada çakmaklığımız. Buraya geldiğimizde burada da kolumuzu koyduğumuz yerin altındaki bölme bu şekilde bence yeterli. Ön, geri üç kademeli şekilde de ayarlamasını yapabiliyorsunuz. Ayna katlamalarımız bulunuyor bu araçta. Şöyle göstereyim sizlere. Gördüğünüz gibi bu şekilde katlanıp bu şekilde de açılıyor. Tuşlarımıza geldiğimizde güzel önlerine krom bir çıta konulmuş. Bunlar da şık olmasını sağlamış diyebilirim. Şöyle bir kapı kulpumuz var. Burada far ayarlarımız, otomatik far, front, rear, hız sabitlemesini şuradan yapabiliyoruz arkadaşlar. Hayalet göstergeye geldiğimizde çözünürlüğü çok iyi bir hayalet gösterge olduğunu söyleyebilirim. Şu an daha aracı sürmedik. Ama burada on bir nokta iki litre olarak gözüküyor. Yani bu değerler biraz bana fazla geldi. Ama bakacağız zaten yolda fark edeceğiz ona. Kısa süreli hafıza demiş. Tarih, saat. Buradan ayarlamalarını yapabilirsiniz. Başka da anlatacak arka koltuklarımız bu şekilde. Hep komple deri zaten. Bir de cam tavanı var arkadaşlar. Şöyle elektrikli bir perdemiz var kendi açılan. Sadece açılan bölme yarısı kadar açılıyor diyebilirim. Şuraya da tekrar bastığımız zaman otomatik bir şekilde cam tavanımızı kapatıyor. Şimdi dilerseniz sürüşe geçelim. Bakalım nasıl bir araç, tepkileri nasıl? Golf'ten sonra bizi tatmin edecek mi? Bakalım. Hadi geçelim videoya. Şimdi sürüşe başlayacağız. Bu arada anahtarını göstermemiştim. Şöyle anahtarını da göstereyim. Klasik Audi A üçlerde de kullanılan sustalı anahtar. Yani bunlar da ileride değişecektir diye düşünüyorum. Ama araçta tabii ki start stop özelliği olduğu için bunu hiç kullanmıyoruz. Şuraya koyalım. Şimdi şuradan başlayalım.
Bakalım bir beş motor şu an biraz gürültülü çalıştı sanki. Yani bugün ne yapacağız? Çevre yola çıkarız. Gene yaptığımız gibi bir sıfır yüz denememizi, biraz da hızlanmasına bakarız. Oradan da deneyimlerimizi sizlere aktarırız. Bu araç dediğim gibi bir beş motor yüz elli beygire sahip. Baktığınız zaman düşük gibi motor düşük görebilirsiniz ama gayet yeterli. V A G grubunun yaptığı en güzel motorlardan diyebilirim. Hemen hemen bütün araçlarında kullanıyor. Şöyle yavaştan çıkalım biz de buradan. Araçlar geçsin. Sinyali yok herhalde abimizin. Şuradan çıkalım. Yani Audi'nin tabii ki hissiyatı bir başka olur arkadaşlar. Bakalım göreceğiz yolda. Bir Golf de kullandık. Onun da videosunu hemen sağ üst köşeye koyarım. İzlersiniz. Trafik bayağı yoğun. Buradan bir çıkalım arkadaşlar. Buralarda çok zaten videoyu anlamazsınız. Şimdi birazdan çevre yola çıktığımızda aracı anlamış oluruz. Çevre yola yaklaştık. Şuradan gireceğiz. Sonra bakalım aracı deneyeceğiz. Buraya gelene kadar biraz test ettim. Sesi güzel tahrik ediyor. Biraz bağırıyor araba. İçeride güzel ses veriyor. Tabii ki size göre de değişebilir. Belki bu sesi de istemiyor olabilirsiniz. Bence güzel bir ses olmuş. Biliyorsunuz Golf videosuna da burada videomuzu yapmıştık. Şimdi biz individual'dayız arkadaşlar. Drive Select'imize girdiğimiz zaman individual, orada da ne var? Sportif, sportif ayarlı. Tahrik ve direksiyonumuz sportif. Aracımızda S'i çektik. Arkadaki tırlar geçsin, güvenli bir ortam oluşsun. Evet, şimdi hemen başladık. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi sıfır yüz böyleydi. Golf'e göre kıyasladığımızda Golf'te sanki biraz daha iyiydi. Tabii o da araç sonuçta bu S U V bir araç. Golf'e göre baktığımızda biraz daha, e, rüzgar kanalları olsun veya da rüzgar dengesi olsun farklı olacaktır. Ama şunu da söylemek istiyorum.
Golf'te daha fazla güven fa-, güven veriyordu. Bu araçta çok fazla güven alamadım Golf'e göre. O da dediğim gibi S U V olmasından kaynaklanıyor diye düşünüyorum. Çünkü araç böyle hız, yüksek hızlarda biraz sarsıntıya eğilliydi. Ama onun haricinde her şey çok güzel. Dip gaz yaptım şu an. Bir viraja giriyoruz arkadaşlar. Savurmasına bakalım. Yola oturuyor. Güzel. Yani arkadaşlar yolda sizi tatmin eder bu araç. Basmak istediğinizde de gidiyor yani, onları gösterdim. Şimdi tüketimimize bakalım. Ortalama seksen üç kilometre hız gösteriyor. on bir nokta altı litre. Şehir içi de ortalama tahminimce yedi, yedi buçuk sekiz arası yakacaktır diye düşünüyorum. Şöyle normal D'ye çekelim. Arkadaşlar bu modumuz yakıt tüketimini daha da düşüren bir mod. Ee, bakalım gidene kadar, hatta şuradan bir değerlerimizi de tekrar sıfırlayalım. Evet. Şu an Efficiency modundayız. Ee, bu araç, e, hibrit olduğu için bu moda geçirdiğiniz zaman belli bir kilometrelerde direkt elektrik üzerinde yürüyor. Ve bu da size yakıt tüketiminde destek sağlıyor. Gördüğünüz gibi şu an dört litreyle gidiyoruz. Hatta üç nokta dokuza düştü. Sinyalimiz açık kalmış. Hatta şuradan da hız sabitlememizi açalım olmazsa. Hız sınırlayıcı. Şuradan da hız kontrol sistemi. Hızımızı sabitledik. Bu şekilde gidelim bakalım. üç buçuk litrelere düştü. Biraz artıracağım ama hızımızı. yetmiş, yetmiş iki o civarlar gidiyoruz. Nasıl bir tüketim sağlayacak? Şu an beş nokta birde gidiyoruz. beş kilometrelik bir çevre yol deneyimimiz oldu. Şimdi birazdan şehir içine gireceğiz. Karma bir deneyim olacak. Ona göre de yakıt tüketimimizi göstereceğim sizlere. Eco modundayız ve beş nokta sıfır litre bir tüketim gözüküyor. Yolda onda da on bir küsür litrelere çıkmıştı. Onu tekrar sıfırladık. Bakalım bir karma olacak. Şimdi şehir içi trafiğine giriyorum. Kalabalık bir trafik olacağını düşünüyorum. Bu yol biraz kalabalık oluyor. Göreceğiz bakalım yakıt tüketimi nasıl değişecek. Ama şu an eko, eko moddayız. Yani ekonomik moddayız. O da bize katkı sağlayacağını düşünüyorum. Sizlerle beraber onu zaten test edeceğiz. Biraz bu aracın, e, izlem, kendi izlenimlerimden bahsetmek istiyorum. Zaten yolda kısa kısa bahsettim ama öncelikle bu araç bir sonuçta Audi. Audi'nin kalitesini bilirsiniz zaten. Koltukları olsun ve yani göğüs yapısı filan gayet güzel. Ama şöyle bir olay var. Ee, o yolda gördüğünüz gibi Volkswagen Golf de kullanmıştık. Şu an hep onunla kıyaslıyorum çünkü o yolda kullandığımız o araçlar tek onlar var şimdilik. İlerleyen zamanlarda Leon olur. Onlarla alakalı yorumlarımızı yaparız.
Baktığım zaman araç bir beş motor, yüz elli beygirlik, iki yüz elli Newton torka sahip. Golf'teki motor da aynı bir motor. Ee, ama artık bu aracın sportif, yani Golf'ün sportifliğinden kaynaklanan veyahut da bu araç S U V olduğundan dolayı hızlanması daha yavaştı Golf'e göre. Tabii ki onu tam değerleri aldığımızda ben sayaç koyarım zaten. Bence konforu falan da güzel. Hatta şu an koltuk ısıtmam da açıkta. Onu hatta kapatayım. Sıcak oldu bayağı. Konfor istiyorsanız, biraz da kalite diyorsanız Audi tercih edilebilir. Şehrin içerisindeyiz. Dur kalktı bayağı bir kalabalık yol dediğim gibi. beş nokta beş ile gidiyoruz. Ortalama hızımız şu an elli iki kilometre. O çevre yolda biraz bastığımızdan dolayı yüksek ortalama kilometrede kalmış ama o zaten birazdan düşer. Onun haricinde beş nokta beş ile gidiyoruz. Şu an, e, direkt şeyi kesti. Araç aslında benzin yakmıyor şu an. Sıfır tüketimle gidiyor. Devirimiz sıfıra düştü. Bu güzel bir özellik. Bu Seat'larda Eco modu diye geçiyor mesela. Bunda da serbest sürüş olarak geçiyor. Şu an hiçbir şekilde benzin harcamıyoruz ve gördüğünüz gibi beş nokta sıfır litreye düştük. Daha yeni beş nokta beşti. Ortalama yetmiş iki kilometre hızla gidiyoruz. Ama bu kendisi düşecektir. Şimdi zaten yokuş çıkacağız. Biraz destek vermek gerekebilir. Şunu söylemek istiyorum. Şimdi kıyaslayacağım arabalar hiç birbiri yanından geçemez. Biri Seat Ibiza, biri Audi Q üçten bahsediyoruz. Neden ondan, e, Seat'tan bahsedeceğim Ibiza'dan? Onda da bunun serbest sürüş modu gibi, onda da aynı şekilde o moddan bulunuyor. Eco modu diye geçiyor. Mesela aracı Eco moda aldığımızda, yani kendisi geçiriyor daha doğrusu otomatik olarak, onun bir belli tuşu yok. Araç sürüklemiyor kendini. Yani bir noktadan sonra hızlı bir şekilde, e, araç yavaşlıyor. Ama bunda şunu gördüm. Serbest moda geçtiğiniz zaman direkt araba akıyor yani. Çok hızlı bir şekilde düşmüyor hızı yani. Ben o hoşuma gitti. Bu da gayet size yakıt tüketiminde etkileyecek ve değerlerinizi düşürecektir. Şu an dört nokta sekiz litreye düştü. Basmazsanız, sakin sakin giderseniz, şu an mesela altmış beş yetmiş arası gidiyoruz. Zaten şehir içi ne kadar ki? elli ile yetmiş arasında değişen bir hız. O yüzden çok da basmayacaksınız. Ha, şehir dışına çıktığınız zaman yollarda bassanız bile stabil olarak gittiğiniz zaman zaten bu değerler gene düşecektir. Daha da aşağısına düşecektir. Biliyorsunuz zaten. Şu an Ready'de, yani akıyor araç kendisi ama tekrar gaza oturmak zorunda kaldım. Arkadan sıkıştırıyorlar. Şöyle biraz geçelim.
Şu an mesela arkadaşlar dip gaz yaptım, araç gitmiyor. Yani neden? Şu an Eco moddayız. Tüketiminizi azaltmak için bilerek bastırmıyor. Bunun için sportife geçmeniz gerekiyor. <laughs> Onu da şu an hissettim yani. Onu söylemek istiyorum. Konuya değineyim. Bu aracın fiyatı buraya zaten koyarım liste fiyatına. Kendi rakiplerine göre belki fiyatı normal olabilir. Zaten bu dönemde bir Leon'un, bir Golf'ün, hatta Golf R-Line bir beşin beş yüz bin lira, beş yüz altı bin liralara, hatta belki de artmış da olabilir. Son fiyatı bilmiyorum. Dönemde bu aracı satılması bence normal. Sonuçta Audi, e, Volkswagen beş yüze satıyorsa Audi neden satmasın yedi yüze diyelim. Baktığınızda aslında çok fazla büyük paralar. Ama şimdi dediğimiz gibi bütün araçlar pahalandığı için normal görmek lazım. Ya deneyimlerim işte böyleydi arkadaşlar. Bence güzel araba ya. Sevdim. S U V olarak alınabilecek araçlar arasında. Ha, tabii ki bir Tiguan'ın da test sürüşünü yapmak lazım. A T K'nın sürüşünü yapmamız lazım. Belki Tarraco'yla da kıyaslanabilir. Şimdi Tarraco'ya göre küçük bir araç. Tarraco yedi kişilik bir dev gibi bir araç aslında. Q yedi segmentine tekabül ediyor büyüklüğü olarak. Tabii ki kalitesi olarak bir şey diyemem ama kıyaslamak lazım. Tarraco'nun şu an beş yüz yetmiş bir bin liralık bir fiyatı var. Tercih sizin olur ama birisi Seat, birisi Audi. Yani şöyle de bakabilirsiniz. Bu araç Audi sonuçta bir ayrı bir havası vardır. Ayrı bir konforu vardır Seat'a göre. Ama tabii ki tercih meselesi. Tarraco'yu da kesinlikle çöpe atmamak lazım. Çünkü incelemesini yaptık, kanalımızda bulabilirsiniz. Gördüğüm güzel yedi kişilik S U V'lardan diyebilirim. Evet arkadaşlar, geldik tekrar konumumuza. Aracımızı park edelim. Sürüşümüz bu şekildeydi. Sürüşten geldik. Deneyimlerinizi lütfen yorumlara yazın. Daha doğrusu gördüğünüz kadarıyla ben deneyimledim. Siz de yorumlarsanız sevinirim. Aracımız bu şekildeydi. Bizleri takip etmeyi, kanalımıza lütfen abone olmayı unutmayın. Sizler için gördüğünüz gibi büyük emekler veriyoruz. Yani bu araçları almak kolay olmuyor. Hepsi sizler için. Herkese teşekkür ederiz şimdiden. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.